İnşallah ona inanıyoruz çünkü geleceğimiz üretmekle mümkün. Üretim ekonomisine geçtiğimiz anda Türkiye'nin ayakları tam anlamıyla yere basmış olacak. Tabii yapılan birçok güzel şey var sanayileşmede, savunma sanayinde, işte ulaşım altyapısında, sağlık sektöründe birçok güzel projeler yapıldı, yapılıyor, devam ediyor. Ama bunun tabii yeni gelen nesillere aktarılmasında inşallah üniversite sanayi işbirliği dediğimiz o nitelikli ara eleman değil ana eleman dediğimiz gençlerimizin yetişmesi için bu projeyi çok önemsiyoruz. Yani biz bu yönde çalışmalarımızı yapıyoruz. Yönetim kurulumuzun desteğiyle başta sanayicilerimizin buradaki desteği çok önemli. Onlara tek tek ayrı ayrı teşekkür ediyoruz. Denizli eğitim için son derece uygun bir altyapıya da sahip. Yani Denizli şehirleşme kriterlerini sağlamış modern bir şehir olarak hem üniversite öğrenci dostu da bir şehir. Bizim Denizli'nin daha önceden yazdığı bu sanayileşme hikayesini, yani düşünün ki Denizli işte Emsan gibi, Bir Emek gibi, Sümerbank gibi, işte Denizli Basma Boya gibi birçok Türkiye'de önemli ve örnek olmuş sanayi şehirlerinden bir tanesidir. Bizim bunu sürdürülebilir kılmak için işte Dostek Kolejimizde şu an 900 öğrencimize son müfredat modelleri ve laboratuvar imkanlarıyla tamamen ücretsiz mesleki eğitim veriyoruz. Ve orada inanılmaz başarılarımız var. Biz bunu meslek yüksekokulu'yla ve üniversiteyle taçlandırmak istiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.